Bir varmış, bir yokmuş. Denizin kıyısında küçük, rengarenk evlerin sıralandığı sevimli bir sahil kasabası varmış. Bu kasabada Elif adında meraklı, neşeli bir kız yaşarmış. Elif her sabah deniz kıyısına gidip dalgaların getirdiği deniz kabuklarını toplar, onları küçük sepetinde biriktirirmiş. Bir gün yine deniz kenarında gezerken dalgaların arasında parlayan minik bir şişe bulmuş. Şişenin içinde küçücük, parıltılı bir harita varmış. Elif şaşkınlıkla haritayı açmış, üzerinde kasabanın limanının ardında saklı bir gizli koy işaretlenmiş. Cesaretini toplayıp hemen yola çıkmış. Yol boyunca martılar kanat çırpmış, balıkçılar ona el sallamış. Gizli koya vardığında kocaman parlak bir inci görmüş. İnci öyle güzelmiş ki etrafı ışıl ışıl parlamış. Tam o anda denizden bir yunus çıkmış ve ona gülümsemiş. Yunus, "Bu inci denizin kalbidir. Onu kasabaya götür, ışığını herkesle paylaş" demiş. Elif inciyi kasabanın meydanına koyunca kasaba bembeyaz bir ışıkla aydınlanmış. O günden sonra sahil kasabası hep neşeyle dolup taşmış. Ve Elif masalını her dinleyene şöyle dermiş: Gerçek hazine paylaştıkça çoğalır. Masal bu ya, deniz kabukları hala Elif'in sepetinde saklıymış.